Evet arkadaşlar, selamlar. Yeni bir videoyu açıyorum bizim parkımızdan. Şimdi Cookie'yi almaya geldim. Cookie bizim komşumuz Brian'la birlikte bu parka yürümeye geldiler. Ben de Adel'i okula bıraktım. Dün burada inanılmaz bir yağmur oldu. Böyle göz gözü görmedi. O yüzden okulu da böyle bir saat geç açtılar. Şimdi şuradan hemen bunun suyunu alayım. Bu kesin susamıştır. Şimdi Brian'ı bulacağım. Bir suyunu çıkartayım çantasından. Burada onun çantası var. Bu da suyu. Şunu şöyle elimde tutayım. Ay burası da buz gibi, kesin üşümüştür Cookie. Neyse şimdi sizi şöyle bir parkta onları bulana kadar bir gezdireyim. Burası bizim parkımız dediğim gibi. Şurası da bizim binamız arkadaşlar. Şu gördüğünüz kahverengi bina. Annemler buraya geldiklerinde her gün bu parkta yürüyorlardı. Bu park onların burada en sevdiği yer aslında. Şu karşıda gördüğünüzde zaten George Washington Bridge. Burası böyle historik denilen işte tarihi bir park. İçinde böyle tarihi bazı şeyler var. Ben böyle yürüyeceğim çünkü nerede olduklarını bilmiyorum. Ararım onları ama sizi şöyle bir köprünün ayağına doğru götüreyim. Cookie beni görür görmez üstüme atlayacak kesin. Şimdi o gelmeden birazcık size buraları çekeyim ben. Evet şimdi aradım, geliyorlar. Bir dakika size şöyle bir köprümü çekeyim. Instagram'a çektim. <laughs> Şurada. Instagram'dan da lütfen ama lütfen takip etmeyi unutmayınız. Orada da ismimiz Amerika'dan Bir Anne arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Kamerayı hiç kendime döndürmek istemiyorum. Şu eşsiz güzel manzarayı size çekmek istiyorum. Böyle harika bir hava, harika bir manzara. Şimdi annemle babamı arayacağım birazdan. FaceTime yapacağım. Çünkü dediğim gibi bu park onların kıymetlisi. Ne kadar büyük değil mi? Bu arada George Washington Bridge iki katlı arkadaşlar. Hem aşağıdan bir yol var hem de yukarıdan. Biz üst katı kullanıyoruz. Alt kat daha farklı bir lokasyona varıyor karşıda. Üst katta Bronx, Queens tarafına çıkar. Buradan böyle dümdüz devam edersiniz nehir boyunca. Şu karşıda gördüğünüz zaten asıl Manhattan, bu Times Square, Fifth Avenue, en böyle baba yerlerine ulaşırsınız. Bu yolu böyle devam ettiğinizde biraz daha aşağılara doğru gittiğinizde bu Dünya Ticaret Merkezi, Soho, oralara ulaşırsınız. Böyle boylu boyunca biz New York'a indiğimizde bu yolu kullanıyoruz, bu nehir yolunu.
Ve gitmek istediğimiz yerlere gidiyoruz. Şu tarafa hiç geçmedim ben, biliyor musunuz? Yani bu tarafta aslında bu ilerisi gördüğünüz taraflar da Brooklyn taraflarına uzanan yerler. Ama tabii biraz mesafe var. Biz genellikle bu köprüden geçtiğimizde direkt sağa döner Manhattan'a ineriz. Bu Brooklyn tarafında çok fazla işimiz olmadığı için Brooklyn içinde bu sol tarafı değil de daha farklı bu havaalanına George Washington Bridge'den çıktıktan sonra JFK havaalanına giden yolu kullanırız. Yollar konusunda ve navigasyon konusunda çok iyi olduğum söylenemez. Yanlış bilgi vermek dahi istemiyorum sizlere. Ama böyle bir görüntüyü de sizlerle paylaşmış olayım. Şimdi bugün ne yaparız? Bugün hiçbir planım yok. Akışa bağlı bir yerlere belki gidersek çekerim. Böyle bir iki günü vloglamak istiyorum. Artık elimden geldiğince daha sık koymaya kendimi zorluyorum ve yaptığımı düşünüyorum. Aslında bu son alışveriş videosunu koyup koymamakta çok direndim ben. Hatta böyle tarihi öteledim, öteledim. Bilmiyorum, böyle bir kararsızlığa düştüm. Koymalı mıyım, koymamalı mıyım bu alışveriş videolarını? Şimdi görüyorum ki bana oradan 10 tane takipçi gelmiş bir günde. Demek ki seviyorsunuz. O yüzden ben de daha fazla aldığım ve yaptığım alışverişleri sizlerle paylaşacağım. Böyle de bir anı kalsın. Bir kapak fotoğrafı alayım şöyle. Tamam, kapak fotoğrafı da aldık. O zaman ben benim kızımı beklemeye devam ediyorum. Sonra yine görüşürüz. Evet, herkese yeni bir günden selamlar. Bugün günlerden Perşembe. Dün sizi en son parkta bırakmıştım. Şimdi Adel'i okula bıraktım. Bir arkadaşıma uğrayacağım. Oradan hemen Brooklyn'e geçeceğim. Williamsburg'e gideceğim. Kuzenim gelmiş. Colorado, Denver'da yaşayan bir kuzenim var. Hatta Amerika'ya ilk onun yanına gelmiştim. 2009 yılında Work and Travel programıyla. O benim yani Amerika defterimi açan kişidir. Onun yanında San Diego'da uzun bir zaman kalmıştım. Neyse, şimdi o buraya tatile geldi, New York'a. İkiz kız kardeşi New York'ta yaşıyor. Şimdi onu ziyarete gideceğim. Williamsburg'da kalıyorlar. Şimdi bakalım Cookie ile bu maceramız nasıl olacak? Çünkü onun da bir köpeği var ve büyük bir köpeği var. Şimdi hemen arkadaşıma geldim arkadaşlar. Bir şey bırakacağım. Ondan sonra tekrardan kamerayı elime alacağım. Sizinle konuşacağım. Yolda giderken biraz sohbet ederiz. Evet, şimdi çıktık. Bir saniye. Şuradan bir geçeyim. Şimdi çıktık gidiyoruz. Arkadaşıma dediğim gibi bir şey bırakmam gerekiyordu. Onu bıraktım. Şimdi bizim favori pastanemiz olan Saray'a geldik. Buradan kuzenime sütlaç aldım. Eminim özlemiştir. Onlar çok seviyorlar böyle sütlaçtı, işte aşureydi. Böyle Türk tatlılarını tabii orada Colorado'da nereden bulacak? Saat kaç? Tam bir saat gösteriyor. 18 mil.
Kilometreyi artık unuttuk biz. Mil kullanılıyor biliyorsunuz burada. İşte boy için santimetre kullanılmıyor, inç kullanılıyor. Kilo için kilogram kullanılmıyor, pound kullanılıyor falan derken biz de o şeye uyduk. Artık santimetreler, kilometreler yok oldu hayatımızda. Onun yerine miller, inçler, bilmem neler girdi. Neyse. Şimdi ben bir de Williamsburg'u da çok severim bu arada. Annemler buradayken işte ikizi New York'ta yaşayan kuzenimin diğer kuzeni. Onu ziyarete gitmiştik Williamsburg'e. Annemler de bayılmışlardı. Oranın bir bölümü tamamen bu bildiğiniz katı Yahudilerin yaşadığı semtler. Bazı yerlerde bu tam entel dantel bizim Cihangir tayfası gibi gençlerin, işte ailelerin yaşadığı bir bölge. Benim kuzenim bu tarafında yaşıyor. Bu Cihangir gibi olan tarafında çok güzeldir. Eşim de çok sever benim Williamsburg'u. Şimdi oraya gidiyoruz. Biraz size gittiğim zaman çekerim. Bu kafeleri falan, sokaklarını böyle elime kamerayı alırım, çekerim. Bu arada size ne soracağım? Yorumlara yazın. Ya almak istiyorum ama gerekli mi gereksiz mi onun çok kararına varamadım. Bu Ray-Ban'in bir tane gözlüğü var. Görmüşsünüzdür. Şuralarında kameraları var. 299 dolar burada. İşte tax'le 319'a falan geliyor. Ya onu alıp almamak konusunda acayip tereddütteyim ya. Yani alsam mı? Almasam mı? Değer mi? Değmez mi? Aslında bence ben çok kullanırım. Çünkü böyle bazen hatta bu kamera çıkmadan önce kendi kendime böyle derdim ki ya keşke işte kafamda böyle bir hatta DJI değil de GoPro vardı bizde. GoPro'yu sattım ben bayağı zaman önce de. GoPro'nun böyle kafaya takılan böyle bir aparatı vardı. <laughs> Bant gibi böyle kafanıza takıyorsunuz. GoPro'yu da buraya takıyorsunuz. Hatta ondan bile almıştı benim eşim. Kullanırız, işte çekeriz gezerken, yürürken. Onu genelde motosikletliler falan kullanıyor bu çekim yaparken. Ondan almıştım ve hiçbir kere bile kullanmadık. Ne o kullandı ne ben kullandık. Ya bu gözlüğü bence kullanırım diye düşünüyorum. Mesela böyle bir yerlere gittiğimde yürürken size her yeri çekerim. Hem çekerim hem konuşurum. Çok keyifli bir şey aslında da. Çok da ucuz bir şey değil işte 320 dolar. Onu biraz düşünmem lazım ama alabilirim belki bu gözlükten. Bakalım, durun bakalım, düşünüyorum. Çünkü şimdi Kerim 10 tane laf edecek. Daha yeni kamera aldın, öbür kameranı sattın, gittin DJI aldın. İşte gimbal'ım da var biliyorsunuz. Bu DJI Osmo muydu o? Mobile bir şey. Bu da Osmo Pocket. Yani hani iki tane zaten var. Telefonun var falan diyor haklı olarak. Yani böyle çok büyük bir YouTuber olmadığım için. Bu arada Cookie de sırtıma çıktı gördüğünüz üzere. Merak etmeyin. Beni hani annem de bazen çok kızıyor. Araba kullanırken tehlikeli bir pozisyona sokmuyor. Öyle bir durumda hani ben onu alıp yana koyuyorum. Şu anda bomboş bir yolda gidiyorum. O yüzden hani bir sıkıntısı yok bana. Ha, biraz ağır. Sadece o var.
Onun dışında iyiyiz şimdilik ama birazdan onu yerine koyacağım çünkü köprü yoluna gireceğim. Orada böyle sırtımda mırtımda olmaz yani. Neyse, dur bakalım. Yorumlara yazın, sizce alayım mı almayayım mı, gerekli mi değil mi? Bir yazın bakalım. Türkiye'ye yeni yeni geliyor. Belki Türkiye'de yasaklanabilirmiş bu arada. Çünkü sonuçta bunu kötü tarafa çekerseniz insanların özeline de girip böyle tuvaletlerde bile çekebilirler. Yani ben her şeyi beklerim. Burada sırf Türkiye'ye ait bir şey değil bu bu arada. Burada da affedersiniz işte hani tuhaf insan dolu. O yüzden bunun hani bence ülkesi yok. Türkiye'de yasaklanırsa ne gerekçeyle yasaklanır bilemiyorum. Ama öyle bir şey okumuştum, Türkiye'de yasaklanacak falan gibi ama bilemiyorum, neyse. Bakalım, siz bana yorumlara yazın bakayım, alayım mı almayayım mı? Evet, şimdi yola çıkıyoruz Kukicik. Sen böyle bu tarafa geç bakalım artık, boynum ağrıdı. Boynum ağrıdı anneciğim, sen heavysin, heavy. Heavysin. Hadi buraya yat artık. Tamam, aferin kızım. Hadi yat bebeğim. Tamam o zaman Williamsburg'da görüşürüz arkadaşlar. Bakalım oraları beğenecek misiniz? Hadi gelin bakalım.
Let's go in.
Cookie. Burada ama çekmeme izin vermeyebilirler.
Okay. Bakalım.
Evet. Yes. Bunların nasıl kokuyor? Ben bunun şeyini kullanıyorum. Şu. Hilal, bu mükemmel bir şey. Yüz yağı.
We just launched our new eye cream. So if you want to try that,
Oo. Gel ben tutayım, senin elin dolu. Heh.
Şunu çantana koyabilir miyiz sonra alırım.
Koy. Fırla. At içine. Kızım sen ne yiyorsun orada?
Ha?
Bir şeyler ısırdı.
Terliği.
Heh.
Terliği mi?
Terliğini mi yedi bilmiyorum. Bir şey yaptı. Bak bunlar ay.
Hiçbir şey değil.
Evet. Ve fiyatları da çok iyi biliyor musun?
Çok da kötü değil, evet.
Çok iyi yani. Ben bunun parfümünü istiyordum. Bu yağı çok güzel. Yüzünü böyle parıl parıl yapıyor. Sürdüğün zaman hemen hissediyorsun. Come. Şu bak, bunlar şuradakiler allıklar. Bunlar allıkları. Evet, şimdi kuzenimin yanından ayrıldım arkadaşlar. Eve doğru yola çıktım, gidiyorum. Çok fazla çekemedim çünkü çok rüzgarlı ve Cookie ile biraz zor oldu. O yüzden bir de çok kafede oturduk. Gezmedik de pek. Bir tek işte bu Glossier markasını görünce hemen bir girmek istedim. Oraya bir girdik.
Neyse şimdi eve doğru gidiyoruz. Buralar çok güzel yerler. Buralar tam böyle işte bekar ya da işte tek başına yaşayan, yeni evli, böyle bir tane çocuğu olan falan insanların yaşadığı bir yer burası. Williamsburg çok keyiflidir. Herkesin köpeği var. Bütün restoranlar, kafeler köpek alıyor içeriye. Ondan sonra her gelenle hemen böyle oturup sohbet ediyorsun. Çok güzel, çok keyifli bir yer. Yani ben eğer çocuğum olmasa burada yaşardım açıkçası. Eve dönüyoruz. Kızımın yanına doğru gidiyoruz. Trafik olur diye biraz erken ayrıldık ama o zaten artık burada. Sık sık görüşürüz onunla. O da veteriner bu arada, bilmiyorum söyledim mi size. Neyse bakalım, şimdi gidiyoruz evimize. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu kapatmadan önce gelin şu en son Zara'dan gelen şeyleri göstereyim size. Sonra da akşam videoyu editleyeyim. Şimdi şöyle bir mont almıştım. Aslında ben bunu unuttum arkadaşlar. Yani bunu aldığımı şöyle yapayım. Ben bu montu aldığımı unuttum. Bu montu aldığımı aslında hatırlasaydım belki bunu almayabilirdim. Çünkü çok fazla mont almış oldum yani. Şöyle göstereyim size. Bu da bayağı böyle. Adele de bir tane geçen alışverişte göstermiştim. Bunun sweatshirt'ü gelmişti. Bu da bu Adele'in o New York sweatshirt'ünün eşofman altı arkadaşlar. Bu geldi. Zaten başka da Zara'dan galiba bir şey gelmeyecek artık. Şöyle bir Adele sarı bir tişört aldım. Bir de bu geldi. Sonra bu benim herhalde. Evet, bu benim. Bu biraz sanki büyük mü? Bilemedim çünkü large aldım. Hani bol kesim sevdiğim için ama sanki biraz büyük gibi. Şu kol yapısını çok seviyorum. Neyse hani medium'la da çok bir fark olmayabilir arasında. Kendime bir tane de böyle siyah düz basic bir tişört almıştım. Şu Adele'indir. SpongeBob'la. Evet, bu Adele. Ya bolca tişört aldım Adele aslında bu Zara indirimlerinden ben. Çünkü dediğim gibi bunun tişörtleri bayağı iyi oluyor çocuklarda. Hem fiyatları uygun oluyor hem kalitesi güzel oluyor. Bazıları çoğu Made in Turkey'de ama Made in Morocco'ymuş. Üstünde fiyatları yazmıyor ama arkadaşlar mesela bu 17.90'lık tişört 4 dolar falandı. Yani o yüzden kaçırmak istemedim. Ben kendime bir tane mavi gelmişti ya son videodan hatırlayanlar varsa. Onun aynısının siyahını da aldım. Şu şekilde. İşte beli büzgülü. Bu 40 beden mi geldi? Ha, ay bu bana büyük gelebilir. Bunu denemem lazım. Bu bana yüksek ihtimalle büyük gelecek. Çünkü ben Zara'da aslında 38 beden giyiyorum ama 40 neden aldım bilemedim. Herhalde şuna bakıp aldım.
USA 8 diyor ya, herhalde ona bakıp aldım. 38 diye düşünerek. Çünkü dediğim gibi ben hiç kot almadığım için kotların bedenlerini de bilemiyorum. Hani aklımda tahmin ediyorum ne olabilir diye. Ama bu bana yüksek ihtimalle bir tık büyük olacak. Belki hiç vermem, ablama götürürüm. Bir de şöyle bir kot aldım. Bu da bildiğiniz normal. Ay Cookie bu kağıtları mahveder yer. Bunu hemen almam lazım. Çünkü en sevdiği şey bu tarz böyle kağıtları parçalamak. Yani bu da bana gözüme biraz büyük geldi. Böyle bildiğiniz siyah düz. Paçası çok ne dar ne bol. Bilemedim, bundan pek emin değilim. Bunları bir denemem lazım. Çünkü bunu da 40 almışım. Ben dediğim gibi bunu 38 düşünerek aldım. Neyse, bu ikisi denenecek. Bu kotlar olmazsa ya ablama saklarım ya da iade ederim. Bir de Mackenzie'den beklediklerim geldi. Onları da göstereyim. Yani bunu çay kutusu olarak bile yapabilirsiniz. Kahve de koyabilirsiniz. Hani artık o size kalmış. Şunu şöyle birazcık kaldıralım. Bu benim en sevdiğim dekor. Zaten o aldığım tea kettle'ın da dekoruna benzeyen bir dekor. Bu daha böyle maviliydi. Bir de böyle bir kahve ya da çay, işte ne koyarsanız artık. Şöyle bir kapağı var. Bunu şöyle çıkartalım. Size şöyle göstereyim. Bir de bunu aldım Mackenzie'den. Bu dediğim gibi bu holiday indirimlerinde değildi. Normal %30 oranında bir indirimi vardı bunun. Bunun boyutları var. Bu en büyük boyu olanı diye hatırlıyorum ama bilmiyorum, ilk defa aldığım için bu ürünü. Bu 3 boy. Hani belki daha sonra bunun diğer boylarını da alabilirim. Şöyle bir kendime mutfak havlusu aldım. Bu 38 dolardan 15 dolara falan düşmüştü. Böyle bir şey. Böyle bir mutfak havlusu aldım. Bir de şunu aldım. Bu bayağı indirimdeydi. Bu da böyle tahta kaşıklarınızı falan koymak için bir kap. Bu da 20 küsür, 28 dolar falandı. Normalde 70'lerde olan bir üründü. Bu bayağı düşmüştü. Hani böyle şık, sade, güzel bir şey. Bu yüzden tercih ettim. Onun dışında geçen gün Target'a gittim. Target'tan şu bardakları buldum. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Bunlar Target'ta 3 dolardı arkadaşlar. Bu şeyde çok fazla var, TikTok'ta falan. Kahve falan yapıyorlar. Bunun böyle iki tane pembe, bir tane de şu beyazdan aldım. Çok da tatlı duruyor. Çok şık. Dediğim gibi 3'er dolarlık ürünler bunlar. Bu kadar gösterebileceklerim. Şimdi şunları bir kaldırayım ben. Adele yıkayayım. Videoyu güzelce bir editleyeyim arkadaşlar. Size yayına koyayım.
Evet, ben yine bir videoya kapanış yapmadan veda etmek istemediğim için sizlere bu şekilde bir hoşça kalın demek istedim. Burada Cookie spa'dan yeni gelmişti. <laughs> Kafasındaki tokalara bakar mısınız? Çok tatlı. Onu spa'ya götürdüm. Yıkadılar bir güzel, temizlediler. Böyle mis gibi pakladılar. Bize verdiler. Hatta verirken de Cookie'yi Adel'le ikimiz tanıyamadık. Hayır, bu bizim köpeğimiz değil dedik. O kadar değişmişti Cookie. Burada da size biraz onu anlatıyorum. Ayrıca videoya da bir kapanış yapmayı unuttuğum için yine her zamanki gibi bu şekilde sizlere bir hoşça kalın demek istedim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Siz kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.